Merhaba sinema canavarları. Dün gece izlediğim serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu ara birçok film seyrettim dijital platformlarda, bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bugünün konusu Sinema Canavarı'nın son bölümünde söz verdiğim üzere Nun iki. Evet, Netflix platformunda izleyebileceğinizi tahmin ettiğim Nun iki filmi birincisi kadar korkunç diyebilirim. Aslında bakın bu seriyle ilgili, bu iki filmle ilgili şöyle bir şikayetim var. Birinci filmin sonunda eğer seyrettiyseniz bakın spoiler var. Yani ikinci filmde ne olacağıyla ilgili maalesef spoiler var. Ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü belki aranızda birinci filmi seyretmemiş de olanlar vardır. Ama dediğim gibi mu- muhtemelen seyretmiş olanlar neyden bahsettiğimi anlamışlardır. Hani bu yeni dönem filmlerin sonunda işte siyah fon üzerinde bütün işte oynayanlar, ekipte çalışanlar, herkesin isimleri kayan yazılar diyoruz ya, eskiden <laughs> öyle söylerdik. Kayan yazılar bittikten sonra bir son sahne gösterir ya. O sahne birinci filmde ikinci filmi full spoil ediyor. Yani arkadaş ya, ya bir, bir kafanızı çalıştırın ya. <laughs> Bazen çalıştırmıyorlar işte. İkinci filmi ben e, birinci filmden daha önce izledim. Bakın foyam ortaya çıktı. Bu filmi dün gece izlemedim. <laughs> Geçen hafta izledim. Her neyse. Önce ikinci izledim, sonra birincisini izledim. O yüzden benim için spoiler olmadı. İkinci filmi izlerken sürprizi yaşadım. Vay be böyle miymiş dedim ama birinci filmi izlediğimde de ya dedim bu birinci filmi daha önceden izleyenlere ikinci film için ayıp olmuş ya. Yani böyle bir spoiler verilir mi? Ama çok anlattım bir spoiler olduğunu. Üzerinde çok durdum, farkındayım. Bilenler anladı, bilmeyenler için biraz boş konuşmuş gibi oluyor. Filmleri seyrettikten sonra anlayacaklar. Kısaca şundan bahsedelim. Birinci filmde ne oluyordu? Ondan özet geçelim. Genç bir rahibe adayı ve bir rahip Romanya'da bir kilisede yaşanan bir intiharı aydınlatmak için oraya gidiyorlardı ve başlarına bela alıyorlardı. Çünkü tabii ki filmin doğası üzeri kötü bir ruh vardı. İkinci filmde, birinci filmde acemi olan rahibe tekrar göreve çağrılıyor. Diyorlar ki ya bu sizin uyuttuğunuz, öldürdüğünüz, <laughs> gönderdiğiniz ruh yine uyandı. Kız diyor ben gitmek istemiyorum kardeşim, başkasını gönder. <laughs> Ama tabii kilise diyor ki sen gideceksin. Çünkü sen bu konuda tecrübelisin, bir kez yapmıştın bir daha yap. E tabii şimdi yani <laughs> emir demiri keser. Mecburen tekrar göreve çıkıyor kız ve hiç beklenmedik olaylar oluyor. Yani tipik bir e, egzorsizm filmi tabii ki ama yüksek bütçeyle çekilmiş, kaliteli bir film olduğu için seyrediliyor. Daha önce de bahsetmiştim Sinema Canavarı'nın son bölümünde maalesef bu tür bu ara çok popüler olduğu için araya kaynamış bir sürü e, bu konuyu işleyen film var. Hepsi güzel değil. Ben tabii ki sinema canavarı olduğum için hepsini seyrediyorum ama bir yerden sonra fenalık geliyor. Ya birazcık farklı fikir sunun. Ya tamam, Ana konsept olarak belli. Sonuçta birisinin içine kötü ruh girecek ve rahipler onu çıkaracaklar. Onu anladık ama ya yine de bir orijinal fikir ortaya sunulabilir. Yani sadece karakterleri değiştirerek sürekli aynı filmleri çekmeye gerek yok. Ama bu orijinal. Yani demek istediğim yüksek bütçeyle çekildiği için güzel çekilmiş. Seyrederken sıkılmıyorsunuz. Aman bu muhabbetten de sıkıldık artık demiyorsunuz. <laughs> Özellikle bakın hem birinci filmi seyretmediyseniz şanslı olduğunuzu düşünebilirsiniz. Birinci filmi seyretmemiş olanlar için söylüyorum. Bence Nun ikiyi daha önce seyredin, tamam mı? Çünkü birinci filmin sonunda spoiler var. Ne olacağını anlıyorsun. İkinci filmi anlayarak başlıyorsun. Bir de enteresan olan film içerisinde böyle sanki tekrar insanları e, bir sürprizle karşılaştırıyormuş gibi davranıyor yönetmen. Halbuki zaten ne olacağını söyledin arkadaşım. Neyse, izlediğiniz zaman göreceksiniz. Nun iki kesinlikle çok korkunç. Çocuklarla zaten seyredemezsiniz. Artı on sekiz siyah bandrollü film. Ee, çok etkilenmek istiyorsanız tek başınıza izleyebilirsiniz ama tabii arkadaşlarla keyfi ayrı oluyor tabii ki. Bu yabancıların, İngilizce konuşanların jump scare dediği böyle aniden bir şey çıkması, sessizlik sonrası herkesin zıplaması. <laughs> Patlamış mısırlar ortalığa dağılıyor filan. O sahnelerin olduğu güzel, keyifli bir korku filmi arkadaşlar. Nun ikiyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Netflix'te var, izleyebilirsiniz veya başka bir platformda görürseniz oradan da izleyebilirsiniz. Peki bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki dün gece izlediğim bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.